Mi var?
Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Söyleyin memleketten bir haber mi var?
Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün Onur'la beraber Hunt'a girdik. Yine her zamanki gibi. Hunt'ın içinden geçmeye çalışıyoruz. İnşallah geçeceğiz.
Ne zaman baba?
Bakalım <laughs> toprak altına girince. Bakalım nasıl bir maç olacak, herkese iyi seyirler.
Söyleyin memleketten bir haber mi var? Bir boss'u bulaydık, keseydik de savunaydık ya, ona gösterelim. Cypress'ta adam var galiba.
Daha demin boss'u bulduk da savunamadık işte.
Az önce boss'u bulmadık ki.
Boss'u kestik, savunamadık.
Az önce mi oldu o olay? Aa doğrusu. Yo, oynadık aslında, savunduk da çok ayrı oynadık.
Adamlar bizi mokardı.
Söyleyin memleketten bir haber mi var? Hmm.
Vuramadık, iyi mi? Evet. Oha, karı amma hızlı koşuyormuş. Sen nereye gittin lan öyle?
Böyle. Aynen Cypress'mış, gidelim bakalım.
Oğlum önümdeki adamı vuramıyorum lan. Heh, vurdum.
Karga marga triggerlamayalım da. Gidelim girelim direkt şu an.
Lan uzaktan geçtim lan, yakınında bile değildim.
Eyvah ama.
Sen mi sıkıyorsun lan bana?
Yok, ben şeye zombiye sıktım.
Adamlar buz kesmeye çalışıyor bak.
Benim canım yok, o zaman canı fullleyeyim şurada. Bana bir tane kadın kasaplan vurdu. Şeyle zombi. Burada it var. Kime vurdun?
Bir de vurmadım ya.
Dinamit mi lan bu?
Boss kestiler abi.
Adamlar nerede?
Abi, abi kaç kere vurdum sana? 107 70 70 ne?
Şşş.
Amına koyduğum. Adamın git sadece bıçakla üstüne koş, hiçbir şey yapamayacak. Adam bak tam önünde sağda.
Nerede ki lavuk? Tek mi bu? Başka var mı?
Başka var, arkada var. Tam benim bir adamın yanında var. Tamam mı? Ona sadece gideceğim, bıçakla koşacaksın. Orada bak, orada orada. Bıçakla koş üstüne sadece. Tamam, kaldır beni şimdi, kaldır beni, kaldır beni.
<laughs>
Direkt kaldır.
Başkası yok mu?
Var, üstte var bir tane. Smoke at. Arkaya doğru smoke at.
Smoke'um yok ki.
Tamam gir yan benle, kaldır beni yeter ki amına koyayım.
Öldüm.
Tamam kaç kaç, zehirleniyorsun amına koyayım, ne yapıyorsun?
Hani kaldır beni dedin.
Ya smoke niye almadın?
Ne bileyim oğlum, hiç beni yakan makan olmadı ki amına kodum oyununda.
Ah be oğlum. Adama vurdum, 3 hit vurdum, 107 70 70, adam ölmedi, anlamıyorum niye ölmediğini. Orospu çocuğu.
Ne bileyim amına koyayım, ben smoke hiç taşımadım ki yanımda. Genelde hep ben ölüyordum, beni yakıyorlardı.
<laughs> Amına kodumun çocuğu ya.
O adamları lootlasaydım belki çıkardı üstüne smoke'a.
Yok, smoke alırsan gelir eline. Eğer kullanmışsan daha önce.
Ya amına kodumun götlerine bak, delirirsin ya. Oğlum 107 107 ne amına koyayım? 107 ne?
Valla ben 3 kill aldım. Ben bunu sayarım yani. Ben 3 kill aldım.
Taşşak geçiyor oyun benimle ya.
Şuradan hemen yenileyelim. Neyimiz varmış? Bunu geç. O tamam. Ben silah buldum baba. Tamam, burada silah. Paranın da biraz içinden geçtik ama olsun. Şey de demeyiz artık, hani muştayla adam <laughs> öldürmedik de demeyiz. Onu da yaptık. Fırlatılabilirlerden mi alıyoruz şeyi, gaz bombasını? Aynen. Bir tane tutuyorum üstümde. Ne olur ne olmaz diye. Burada dinamit lokumumuz varmış. Bir tane can, bir tane ciğer. Bu dinamit lokumu aynen. Hadi bir tane de molotof alayım. Hadi. Hadi bir tane de molotof alayım. Ben hazırım.